Gençler başlattı, büyükler karıştı. İki aşiret iki gün boyunca çatıştı. Cuma akşamı Hakkari kent merkezinde işte bu görüntüler vardı. Şehirdeki kargaşanın nedeni bu defa terör değil, aşiret kavgasıydı. Nedeni belli olmayan kavgaya bir süre sonra diğer aşiret üyeleri de katıldı. Herkes birbirine öldüresiye saldırdı. Taşlar, sopalar havada uçuştu. Gerginlik sırasında çok sayıda iş yeri zarar gördü. Polis tarafları ayırmakta güçlük çekti. Ekipler zaman zaman gaz bombası ve basınçlı su kullandı. Aşiret kavgasının ardından güne sakin başlayan Hakkari iftardan sonra yine karıştı. Bulvar Caddesi üzerinde bir araya gelen onlarca kişi yeni bir kavgaya tutuştu. Hakkari sokaklarında adeta meydan savaşı vardı. Ara sıra silah sesleri de duyuldu. Polis müdahalesinin yanı sıra araya HDP ve BDP'li yetkililer de girdi ama fayda etmedi. Kavga çarşı merkezi ve ara sokaklarda devam ederken kentteki bir din görevlisi Kur'an-ı Kerim'le dolaşarak grupları yatıştırmaya çalıştı. Onun da çabası boşunaydı. Gece boyunca süren olaylar sırasında 4 kişi yaralandı, çok sayıda iş yeri zarar gördü.